Mutlu akşamlar, Mutlu Ulusoy ben. Saatler yirmi bir otuzu gösteriyor. Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanı canlı yayında şans merkezimizde yaşanacak. Biz yerimizi aldık. Sizler de canlı yayınımıza, şans merkezimize hoş geldiniz. Çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği kuralları ve standartlarına uygun gerçekleştiriyoruz. Çekiliş makinelerimiz Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanında sizler için şanslı numaraları belirleyecek olan ilk makinemizde ekranlarınızda da gördüğünüz gibi tüplere yerleştirilmiş doksan adet top bulunuyor. Ve özellikle belirtmek isteriz ki canlı yayınımız öncesinde çekiliş heyetimizin huzurunda toplar tartılıyor, makinelerimiz de kontrol ediliyor ve bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Kendileri Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanında da şans merkezimizde canlı yayında bizimle birlikte, hemen sizlere takdim edelim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Özlem Süsler, hoş geldiniz. Beşiktaş yirmi altıncı Noter İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz. Evet, çekilişimizle ilgili bilgilendirmeler aktarmayı sürdüreceğim. Az sonra Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanlı büyük ikramiyeyi de sizlerle paylaşacağım. Öncesinde çekiliş heyetimiz adına noterimize sormak istiyoruz. Bütün hazırlıklarımız tamamsa çekilişimizi başlatabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Mutlu Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Biraz önce de belirttiğimiz gibi bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Az sonra canlı yayında şans merkezimizde Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanında sizler için şanslı numaraları şeffaf bir şekilde elde edemeden iki makinemiz birlikte belirleyecek. doksan adet topumuz makinemizde var. altı artı joker, yedi şanslı numarayı sizler için bu makinemiz. Ardından da doksan adet topumuz makinemizde var. Bir süperstar numarasını da sizler için bu makinemiz belirleyecek. Çekilişin tüm ayrıntıları ve adımları şeffaflıkla ekranlarınıza yansıyacak. Ayrıca makinemizin, makinelerimizin sizler için belirlediği şanslı numaraların takibini sizler de ekranlarınızdan sürdürebileceksiniz. Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanında bu makinemizin sizler için belirleyeceği şanslı numaralarda, tüm kategorilerde bir de süperstar numarasını bilirseniz ikramiyenizi katlama şansı yakalayacaksınız.
Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanında sadece Süperstar numarasını bilirseniz de ikramiye kazanma şansına sahip olacaksınız. Sıra geldi bu büyük heyecanda büyük ikramiyeyi sizlerle paylaşmaya. Bu akşam Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanında büyük ikramiye altmış yedi milyon üç yüz altmış üç bin dört yüz yedi T L. Saatler yirmi bir otuz üç. Bakalım bu akşam bu büyük heyecanda kimler hayallerine uzanacak? Tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz ve çekiliş heyecanı başlıyor efendim. Evet, ekranlarınıza da yansıdı. Sizler için şanslı numaraları belirleyecek olan ilk makinemiz öncelikle şeffaf bir şekilde el değmeden tüplerdeki doksan topu kürenin içerisine aldı. Canlı yayında şans merkezimizde çılgın sayısal loto çekilişi heyecanında ilk şanslı numara için toplarını karıştırmaya başladı. yirmi bir çılgın sayısal loto çekilişi heyecanında makinemizin sizler için belirlediği ilk şanslı numara oluyor. İkinci şanslı numarada sıra altmış iki. Makinemiz tarafından belirlenen ikinci şanslı numara. Peki üçüncü şanslı numara saatler yirmi bir otuz dört. Şans merkezimizde canlı yayındayız. yetmiş üç makinemiz tarafından belirlenen üçüncü şanslı numara. Makinemiz dördüncü şanslı numarayı belirlemeye hazırlanırken sizlere hemen önemli bir hatırlatma yapalım. Çünkü tüm oyunlarımızda bütün bu büyük heyecanlarımıza ortak olun istiyoruz. Tüm yayınlarımızı canlı olarak milli piyango online nokta com ve Milli Piyango T V YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. doksan çılgın sayısal loto çekilişi heyecanında makinemizin sizler için belirlediği dördüncü şanslı numara. Bir önemli hatırlatmamız daha var. O da Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamız, uygulamamız. Uygulamamızı indirerek dilediğiniz oyunu oynayabilir. Sonuçları da canlı canlı Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamızdan takip edebilirsiniz. seksen yedi çılgın sayısal loto çekilişi heyecanında makinemiz tarafından belirlenen beşinci şanslı numara. Sırada altıncı şanslı numara var. Makinemiz şans merkezimizde canlı yayında bir kez daha toplarını karıştırdı.
kırk altı çılgın sayısal loto çekilişi heyecanında altıncı şanslı numara oluyor. Sırada Joker numara heyecanı var. Joker numara aynı zamanda bu makinemizin sizler için belirleyeceği son şanslı numara olacak. Ardından heyecan diğer makinemizle devam edecek. Çılgın sayısal loto çekilişi heyecanında makinemizin sizler için belirlediği Joker numara bu akşam seksen altı oluyor efendim. Evet, heyecan diğer makinemizle devam edecek dedik. Diğer makinemiz de sizler için Süperstar numarasını belirleyecek. Diğer makinemizde de ekranlarınızda gö- da gördüğünüz gibi tüplere yerleştirilmiş doksan adet top bulunuyor. Bir Süperstar numarası da sizler için bu makinemiz tarafından belirlenecek. Bir kez daha bol şans. Bu makinemizde ekranlarınıza da yansıdığı gibi şeffaf bir şekilde el değmeden öncelikle tüplerdeki doksan topu kürenin içerisine aldı. Ve canlı yayında şans merkezimizde çılgın sayısal loto çekilişi heyecanında Süperstar numarası için toplarını karıştırmaya başladı. Makinemizin sizler için belirlediği Süperstar numarası elli üç. Evet, canlı yayında şans merkezimizde çılgın sayısal loto çekilişi heyecanında iki makinemiz sizler için şanslı numaraları belirledi. Hemen belirlenen şanslı numaraları sizlere bir kez daha aktaralım. yirmi bir, kırk altı, altmış iki, yetmiş üç, seksen yedi, doksan, Joker numara seksen altı, Süperstar numarası da elli üç oldu. Evet, belirlenen şanslı numaralar bu akşam bu şekilde. Sizler de şu anda ekranlarınızda görüyorsunuz. Büyük ikramiyeyi de bir kez daha sizlerle paylaşalım. Çılgın sayısal loto çekilişi heyecanında bu akşam büyük ikramiye altmış yedi milyon üç yüz altmış üç bin dört yüz yedi T L. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda. Kendileri tarafından evraklar ve tutanaklar imzalanıyor. Çekilişin kapanışını gerçekleştiriyorlar. Evet, her pazartesi, çarşamba ve cumartesi saat yirmi bir otuzda olduğu gibi bu akşam da canlı yayında şans merkezimizde çılgın sayısal loto çekilişi heyecanını sizlerle birlikte yaşadık. Yarın akşam saat yirmide şans topu, saatler yirmi bir otuzu gösterdiğinde de Süper Loto çekilişi heyecanı yine şans merkezimizde canlı yayında sizlerle olacak. Sizleri o büyük heyecanı da bekliyoruz. Kapanışı yapmadan önce çok çok önemli bir hatırlatmamız var. Çılgın sayısal loto çekilişi heyecanında ballı hafta başladı. Evet, ballı haftada bütün ikramiyelere ek olarak verilecek toplam ikramiye yirmi milyon Türk lirası. Burası çok önemli. yirmi milyon Türk lirası kapa-, kazanabilirsiniz. Pazartesi günkü çekilişte beş artı bir bildiğiniz takdirde Ek olarak kazanabileceğiniz ikramiye tutarı yirmi milyon Türk lirası. Ballı haftayı kaçırmamanızı hemen sizlere hatırlatmak istedik. Ve Çılgın Sayısal Loto kuponlarınızı da size en yakın bayinizden, milli piyango online nokta com'dan ve Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamızdan da oynayabilirsiniz. Bu önemli hatırlatmayı yapalım. İlave yirmi milyon Türk lirası sizlerin olabilir çünkü. Tekrar görüşmek dileğiyle diyelim. Şimdilik hoşça kalın efendim.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.